Bir şeyler de.
Saydım kaç gün oldu.
Anlat, durumumuzu anlat.
He. <laughs> Anlatıyorum. Şimdi tren biletimi Paris'te ne oluyor arkadaşlar, size anlatıyorum.
Bekle. Bekle dur.
Korona virüsü dolayısıyla okullarımızı ne kadar olduğunu bilmediğimiz bir süre boyunca tatil ettiler.
Ve minimum 15 gün. Biraz kay şuraya.
Ama minimum, evet, minimum 15 gün.
Minimum 15 gün ama siz ona bir ay, bir buçuk ay
Kesinlikle öyle. Ve zaten bir ay sonra da zaten normalde bizim Paskalya tatilimiz. O yüzden kafadan 6 hafta tatilimiz var. Ve Türkiye'de Fransa'yla giriş çıkışları iptal etti. Öyle mi denir? Evet.
kapattı.
Yasakladı yani.
Sınır kapılarını, hudut sınırlarını kapattı.
<laughs> Sınırlarını O yüzden de biz şimdi Cenevre'ye gideceğiz.
İsviçre.
Evet, Cenevre İsviçre'de. <laughs> Ve oradan da uçağa binip Paris'e mi gideceğiz? Oradan uçağa binip Türkiye'ye gideceğiz. <laughs> Beynim yandı.
Çünkü normalde benim mesela yarın 2.30'da direkt buradan İstanbul'a trenim şeyim vardı, uçağım vardı. İptal edildi.
Kafalar çok iyi.
Türk Hava Yolları bana 11.30'da mesaj attı bugün.
Gerçekten hiç haber vermediler. Biz gazete okumuyor olsak yandık.
Annen olmasa yandık en başında.
Evet, annem olmasa yanmıştık doğru. Kamu spotu.
Neyse kahvemizi aldık, kardayız. Ben video editlerken Elif de ne yapacak bilmiyorum. Umarım yanında kitap falan var.
Telefonumu şarj edeceğim.
Çok gergin. Dostlarım, trene bindik. Cenevre'ye doğru. 15 dakika sonra kalkacak. Çok heyecanlıyım. Umarım hiçbir sorun çıkmaz. Bastık alana. Makyajlar yapıldı tabii.
Çok
Kendimi gangster gibi hissediyorum. Sen bize yardımcı ol. Nereye gidiyoruz? Hani dostlarım, ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz. Pasaport kontrolü de olmadı burada. O yüzden rahatız. Çünkü şey sıkıntısı çıkarıyorlar. Son 14 gün içerisinde açıklanan ülkelerde bulunanları karantina muhabbeti var. Garip bir olay.
bilmiyorum zaten. Hiçbir şey hatırlamıyorum <laughs> zaten.
Yani bu arada kendisi Cenevre doğumlu ama bildiği tek şey Manor ve vatandaşlığı yok.
Ama vatandaşlığım yok.
Çok da bir özelliği yok buranın. Bunun neresi güzel? Burası ne?
Bence bir adet egliz.
Ay. Güzel ama çok anlamsız. O bir su arkadaşlar, su fışkırıyor. Sebebini hiç bilmiyorum. Sen biliyor musun? Hiç bilmiyorum yani.
Yapma bir şey onu biliyorum.
Hadi canım, devam edelim. Düş önüme.
Doğal da olabilir mi?
Düş önüme. Ya tam olarak bir plan yapamadık bu arada çünkü çok gerginiz ülkeye dönememe <laughs> konusunda. Hani normalde Türk Hava Yolları'nın overbook olması çok her zaman olmuyor ama genelde oluyor ve bugün kesin olacak. Ve biz buna dahil olmak istemiyoruz. Çünkü ne bileyim, nasıl işte gireceğiz mi?
Buradan mı gireceğiz?
Evet. Çünkü yarın sınırı kapatırsa İsviçre'yle de bir de burada kalırız. Düşünsene.
Çok kötü olur.
Çok kötü ama o yüzden gidebildiğimiz kadar Fio gideceğiz. Dünyanın en tatlı apartmanını gördüm. Fotoğrafını çekeceğim. Bavul sesi için üzgünüm arkadaşlar. Ama bitecek gibi değil yani bu bavul sesi. Starbucks varmış. Sonumuz Starbucks'ta bitecekmiş gibi bir his var içimde. Hani su fışkıran yer burada değil mi? Fışkırtın suyu. Suyu fışkırtışını göstermek istiyorum size ama burası değil galiba. Bana yalan söylendi şu an. Burayı modern ve tarihi bir şehir olarak karışık seçtim.
Çok güzel.
Yani Paris'le banliyölerini birleştirirsem böyle bir şey ortaya çıkıyor. Tabii daha temizi, daha az insanlısı. Şunun suyun temizliğine bakın ya.
Cidden ha. İnsanın yüzesi geliyor.
Böyle bir şey olabilir mi? Ya bu nasıl mümkün olabilir? Ördek onlar. Kuğu onlar.
Çirkin ördek yavrusu.
Kısmı var, İsviçre çakısı mı?
Oradaki sevgiler.
Ya güneş, hava, ışık, her şey çok tatlı. Yani şu an hangisinin mutluluğu var üstünde bilmiyorum. Ülkeme dönüyor olmanın mı? Farklı bir ülkede oluyor olmanın mı?
Benle olmanın mı?
Boşluk kaldı, mecbur onu ekleyeyim dedim.
Hayır, o zaten en güzeli.
Söylemeyi unuttuğum minik bir detay var.
Az önce çok mutluydun.
O da burada İsviçre frangının geçerli olduğu. Ben nereden bileyim Avrupa Birliği'nde mi değil mi? Bunun şeyini mi tutuyorum?
Araştırmanı yapsaydın.
Dün belli oldu her şey.
Dün yapsaydın.
Bana söylemeyi yani şu an inanamıyorum.
Aklıma gelmedi.
Konuşmama hakkına sahip. Şu an. Şimdi Starbucks'ta online çekilme olanı söylüyorum.
Bu çok ciddi bir problem.
Euro verdiğinizde Euro'yu İsviçre frankına çevirip para üstünü size frank olarak veriyor. Ve 6.90 verdim şuna ve küçük boy Americano da 5.90. 5.90. 5.90 ne demek? 2.90 Fransa'da. Fransa'da 2.90, inanamıyorum.
Ben sana burası pahalı demiştim. En azından bunu dedim.
Evet, en azından bunu dedim. Doğru söylüyor. Depresyona girmedim o yüzden çok. Açım. Karnımı doyurduktan sonra kahve içemeyecek oluşum beni biraz üzüyor ama çok pahalı.
Ben sana ısmarlarım. Ama ben çok iyi bir arkadaşım.
Dur, güzel çekeyim seni, dur.
Güzel güzel açımı çekeceğim.
Güzel çekeyim seni.
Hep poz veriyorsun, tamam.
<laughs>
Euro geçiyor. Bunu söyledim mi ben?
Hayır. En son söyleniyordun sana burada başka para birimi olduğunu söylemediğim için.
Sanki söyledim. Euro geçiyor ama para üstünü size İsviçre frankı olarak veriyorlar. Ve Euro'yu frankla kuru aynı olmadığı için önce franka çeviriyor sistemde. Sonra sana hani 50 euro verdi mesela. 51.44 frank eşit. Bu kadar para vermişim gibi davranıp ona göre para üstü veriyor. O yüzden para kaybınız olmuyor. Ben bunda biraz söylenmiştim bu durumu. Fakat anlamsız pahalı.
Evet.
Hani küçük boy Americano 5.90. Americano küçük boy. Hani Paris'te 2.90. Tam olarak. Ben yarı uyuyorum dostlarım. Niye böyle oldu hiç anlamadım.
Hava şimdi iyi gelir sana.
Hava çok güzel. <laughs> Her çıktığımda havayı çok güzel ya, değil mi? Ha. Hi. Ama bu Arnavut kaldırımları beni mahvetti.
Şu an bunu kapaman lazım çünkü senin telefonundan yol tarifi bakacağız.
Nereye?
Manor.
Ben biliyorum.
Ya 10 kere sordun.
Bu kanka şurada işte.
Tamam hadi o zaman götür. İnşallah kayboluruz.
Birazcık bina yiyorum. Change, değişim diyor. Dönüşüm, Kafka. Okuyun. Güzel kitap. Konumuzla alakası hiç.
Ne? Sen uykun olunca sarhoş gibi mi oluyorsun?
Evet. Baby shark, baby shark, baby shark, mommy shark. <laughs> Hadi yürü. Eşek kadar olduk şu hale bak. Bu arada aldığım şeyleri göstermek isterim ki ben para verip Fiji suyu aldım. Çünkü merak ettim. Ve havaalanına doğru gideceğiz, anlatacağım. Gerçekten belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur ama bu durum, yani şu an Fransa'da değiliz ama Fransa'da durum İtalya gibi olacak.
Kötü değil şu anda.
İtalya'nın 2 hafta gerisiyiz.
Evet doğru.
O kadar kötü, o kadar kötü.
Ama şöyle bir şey var. İtalya'dan erken önlem aldılar. Okulları kapatma konusunda falan. İtalya biraz denek gibi oldu.
Bence erken almadık.
İtalya'dan erken davrandı bence Macron.
Ya İtalya'dan erken davranıp davranmamasının bir önemi yok. Hiç erken davranmadı.
Evet erken davranmadı. Ama hayır, İtalya'ya kıyasla.
Ha, evet, olabilir. Dün mü, önceki gün Perşembe günü saat 8'de açıklama yaptı. Bütün şeylerin bir sonraki emre kadar bütün eğitim, öğretim kurumlarının <laughs> tam olarak bu.
Evet.
Çünkü kreşten üniversiteye hepsini.
Aynen kreşten üniversiteye kadar. Hatta şey dedi. İnsanlar da vergi ödemek zorunda değiller yani işlerine gitmeyebilirler.
Yani onu bilmiyordum.
Öyle dedi.
Bir sonraki emre kadar
Çünkü onların canı yok mu kardeşim?
Ama minimum 15 gün olmak üzere bir tatil ilan etti. Herkes de tabii dönmeye çalıştı ondan sonra. Biz de hepimiz cumartesi pazara aldık biletlerimizi. Neden?
Ben pazar dönecektim mis gibi.
Çünkü hani döneceğiz sonuçta, hiç sıkıntı yok. Her şey güzel.
Aynen.
Sadece tatil aldı falan. Cuma günü saat 5'te Türkiye Sağlık Bakanı mı açıklama yaptı.
Sağlık Bakanı herhalde. Ya da İçişleri Bakanı falan, bilmiyorum.
Her neyse Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda ve galiba
Danimarka'da var.
evet İsveç, Danimarka, oralardan şey almıyor. Yanlış bilgi vermeyeyim de bunları hatırlıyorum.
Gidin araştırın kardeşim, Allah Allah ya.
Sabah cumartesi günü, yani bugün 14 Mart, 14 değil mi?
Sanki gazeteciyiz biz.
14 Mart sabah 8'den itibaren hiçbir şekilde uçuş yapılmayacak.
Evet.
Bütün uçuşlar iptal ediyor. Uçuş olmadığı için geri de dönüş olmuyor tabii. Bileti patladı o yüzden. Alabilen dün gece işte Air France'ın vardı aşırı pahalı biletleri. Alabilen, yer bulabilen onu aldı. Her toplulukta
Bizim gibi olanlar.
bir yere gidip trenle aktarmalı gittik.
Yunanistan'a falan genellikle.
Çoğu insan Atina'ya gitti aktarmalı bir şekilde.
Evet. Biz de o yüzden İsviçre'deyiz.
Gidecekler var. Anlatabilir miyim yani?
Ben de anlatmak istiyorum.
Anlatmıyorsun ama Atina gitti, biz de İsviçre'deyiz diyorsun. Anlat uzun uzun.
Anlatmıyorum.
Sen İsviçre'yi anlat. Sen İsviçre hikayeni.
İsviçre'nin hangi hikaye mi?
Öyle nasıl doğduğunu.
Nasıl oldu?
Millet Atina'ya falan gidiyor. Ben de şey diye dalga geçtim mesela. En kötü Atina'dan sizi almazlarsa botla kaçarsın. Merhaba.
Tuvalete geldim şu anda.
Hiç kimse <laughs> mutlu değil halinden ama şeyi geçtik. Sen söyle, ne o?
Kapıya geldim.
Kontrol geçtik. Kapıya geldik. Burada yine bir pasaport kontrol olmadı. Bir şaşkınız o yüzden.
Pasaport kontrol olmaması çok saçma. İlla ki vardır bir yerde bence.
Acaba o muydu?
Beni duyuyorlar mı acaba?
Evet. Maskelerimizi getirdik aracım kral.
Evet.
Elif senin hakkında kötü konuştu, haberin olsun.
Hayır, sonra düzelttim.
Neyi?
Duymadı.
Senin hakkında kötü konuştu.
Benim hakkımda kötü mü konuştun?
Evet.
Hayır.
Biliyoruz ha. Galiba gerçekten başarıyoruz.
Evet.
Bebekler ölmüyor mu?
Bebekler değil, yaşlılar
Kim ölüyor?
Yaşlılar ölüyor ya.
koronadan.
Bebekler ölmüyor mu?
Yalnız YouTuber. Sana bir bilgi vereyim.
Bebekler de ölüyor.
Bir daha söyle hadi, bu kadar insan sana. 283 insan sana linç olsun.
Onun için demiyorum ya. Bağışıklık sistemleri düşük değil mi?
Düşük.
Asıl sana triggerlanacak herkes. Türkiye'ye korona getiriyorsun diye.
Türkiye'ye korona falan getirmiyorum arkadaşlar. Kendinize gelin.
Var.
Bizim de var.
İngilizce dersimizi bir anlat. Fransızlarla falan çok kötü ya.
Benim de İngilizce dersim var bu dönem.
Hocamız o kadar dalga geçiyor ki bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha söyle falan.
Anglais pour les psychologues.
Burayı kapatırsam nefes alabilir misin?
Alır.
Oğlum hiçbir şey yaramıyor.
<laughs> Evet, bence de yaramıyor.
Dostlarım. Bir saniye. Videoyu editlerken bitirmediğimi görmüşüm ama bir endişeniz olmasın. Öyle evdeyim, virüs getirmiyorum. 14 gün boyunca evden çıkmayacağım ve kendimi izole ettim evdeki insanlardan. Benden de görüldüğü üzere 14 gün karantina vlogu da çekiyorum tabii ki. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım size az da olsa bir şeyler verebilmişimdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Keyifli seyirler değil. Bir sonraki videoyu da izleyin hadi. <laughs>